Lütfen bunu ilerleyen dakikalarda gündeme taşıyacağım. Savaş, ne yapıyoruz? Ha. Biraz evvel AK Parti'ye baktık, iktidara. CHP'ye baktık, muhalefete. Bir de HDP.
Açıkladıkları model belki bir iki gün kurlarda bir iniş sağlayabilir. Fakat bunun geçici olduğunu da biliyoruz.
HDP eş genel başkanı Sancar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı döviz endeksli vadeli mevduat düzenlemesini eleştirdi. Aslında faiz artırdılar çıkışını yaptı.
Yani aslında faizi dolaylı olarak arttırmış oldular. Dolara ya da dövize endeksleyerek faizi birkaç kat arttırdıklarını görüyoruz.
HDP'li Mithat Sancar, HDP grup toplantısında konuştu. Ekonomi üzerinden iktidarı eleştirdi.
Dün açıklanan tedbirlere baktığınızda pekala da bir U dönüşü yaptıklarını görebiliyorsunuz. Ne diyordu? Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. O nedenle faizleri indireceğiz ama dün açıklanan tedbirlerde bunun tam tersini yaptıklarını çok rahat görebiliriz.
Sancar, ekonomi dövize bağlandı diyerek yükseltti sesini.
Nedir bu? Türk lirasını ve ekonomiyi bütünüyle dolara bağlamaktır veya dövize bağlamaktır. Hani bunlar yerli ve milli olduklarını iddia ediyorlar. Şimdi ekonomi bütünüyle yabancı paraya bağlanmış oldu.
Mithat Sancar, aradaki farkın Merkez Bankası tarafından ödenecek olmasına da itiraz etti.
Para sahipleri doların her yükselişinde servetlerine servet katacaklar. Peki bu kaynak nereden gelecek? Asıl mesele bu. Yani kurdaki artışların maliyetini, faturasını kim ödeyecek? Dövize bağlı artışları karşılamak için hazinenin kaynaklarını kullanacaklar.